Merhaba değerli dostlar, tekrardan aranızdayım. Bu haftaki konumuz geçen günlerde Rudaw sitesinde yazmış olduğum Ararat Efsanesi üzerine olacaktır. Ararat meselesi benim için önemli bir mesele. Önemli olmasının sebebi iki nedeni vardır. Bu iki neden de aynı kapıya çıkmaktadır gerçeğin. Birinci neden Kürtlerin yaşadığı ata toprakları üzerinde ki topraklara Ermeni toprakları demesi. Yahu arkadaş, burası bizden önce burada Ermeniler yaşıyordu düşüncesi algısına karşılık bu videoyu çekiyorum. İkincisi ise bu düşünceyi doğrulayan Ermenilerin düşüncesi olan burası Batı Ermenistan adı altındaki algıları ve düşünceleridir. Bundan dolayı dediğim gibi bu videoyu çekmekteyim. Birinci meseleyi açıklamış olursak, Kürtlerin Ermenilerin toprağı dediği bu topraklar tarih bilincinden yoksun olduklarından milattan önce 3000 ve 2000 yıllar döneminde ya da tarihin belli bir döneminde de olabilir bu. Huriler ve Gutilerin cirit attığı bu coğrafyada Ermenilerin daha milattan önce 500'lerde ortaya çıkacak isim olarak ortaya çıkacak bu halka buranın onların toprağı olduğunu söylemeleri çok absürt bir mesele, çok trajikomik bir mesele. Tarihi bilmeden buraları tarihin belli bir dönemde işgal etmiş bir halka burayı onların toprağı olarak görmeleri aslında dediğim gibi sadece şeyle açıklayabiliriz, cehaletle açıklayabiliriz. Tarihten uzak olmaları, devlet algısından, devletlerin olmadıklarından açıklayabiliriz. Oysa ki Ermenilerin bu iddiaları devlet aklıyla, devlet düşüncesi ve projeleriyle çok üst, yani çok büyük bir yerlere götürdüklerini size açıklayabilirim. Hatta şunu şu şekilde Türk Devleti ile, Türk Devleti'nde Türk Tarih Kurumu'nun eski başkanı ve MHP'nin eski milletvekili olan Yusuf Halaçoğlu'yla birlikte Kürtleri bölmek, din ve ırk anlamında bölmek için bu tarz projeleri birlikte hareket ettiğini sizlere açıklayabilirim. Din bağlamında Türklerin Alevileri ayrı bir halk olarak göstermesi, şimdi de Zazaları, Kırmaç dediğimiz Zazaları ayrı göstermeleri, ırk bağlamında da ya arkadaş siz aslında Kürt değilsiniz, Ermenisiniz, özellikle Dersim ve Ağrı bölgeleri için söylüyorum. Birçok aşiret üzerinde bu tarz düşüncede, tarz nasıl diyeyim olaylarda projeleri var, çalışıyorlar. Bu yüzden dediğim gibi ben bu videoyu, bu meseleyi önemli buluyorum.
Ermeniler olayına girmiş olursak onlar ise burayı şu şekilde temellendiriyorlar. Buraların kendi ata toprakları olduğunu şu şekilde söylüyorlar. Tarihi referans göstererek. Birinci referansları Gılgamış Destanı'nda geçen Maşu Dağı'nı, bu Maşu Dağı'nı Masis olarak görüp Masis'in de Ağrı Dağı olarak gösterip buranın kendilerine ait olduğunu söylemeleri. İkincisi ise kutsal kitap, Yahudilerin kutsal kitabı, semavi din olan Yahudilerin Yahvehist metinlerinde geçen Başlangıç 8.4'teki 7. ayın 17. gününde gemi Ararat tepelerine oturduğu tabirini kullanıp Ararat'ın kendilerinin olduğunu, o Ararat halkının kendileri ve o bölgelerin kendilerinin olduğunu göstermelerinden ve bunu Nuh'un gemisinin burada indiğini, Nuh'un ve çocuklarının burada olduğunu, Nuh'un torunu olan kendilerini gösterdik, seçilmiş bir Tanrı tarafından seçilmiş bir halk olarak göstermek için Yasef'in torunu olan, oğlu olan Hayk'ı kendilerinin ataları olarak göstermelerinden burayı kendi ata toprakları olarak göstermektedirler. Başlangıçta da dediğim gibi milattan önce 500'lerde ismi ortaya çıkan bir halkın milattan önce 2000 ve 3000 dönemlerinde burada cirit atan, buranın ataları olan, buranın topraklarının sahibi olan Kürtlerin topraklarına göz dikme olayıdır. Olayı tufan bağlamında biraz, pardon önce şeyden açıklamak istiyorum. Gılgamış Destanı'nda geçen Maşu olayına geçmek istiyorum. Değerli dostlar, arkeolojide biraz okuyan ya da biraz kalem oynatan insanların şunu çok iyi bilecektir. Milattan önce 3000'lerde Sümer tabletlerinde küçük bir pasaj olarak geçen, daha sonra Akad'da tüm olan bu pasajda bir dağ ismi olan Masis'ten, işte Maşu'dan bahsedilir. Bu Maşu Dağı'nın okuyan ya da bu alan üzerinden çalışan insanların Ararat ya da Ağrı Dağı dediğimiz tarafta asla olamayacağını bize söylemektedir. Bir isim olarak bize Akdeniz çevresini söylerler ya da daha da ileriye gidip Lübnan üzerinden isimler verirler bizlere. Fakat dediğim gibi asla bize Ermenilerin iddialarını hiç tarihte de ben daha denk gelmedim Masis'in burada olduğunu. Hatta ilginç bir şey söyleyeyim bu konuda. Masis Dağı'nı çok sevdiğim değerli üstadım Cemal Özçelik Hoca Göbekli Tepe üzerinden kitaplar yazmaktadır. Onun kitabında tez olarak yani sunduğu bize Masis'in Mazi Dağı, bugünkü Mardin bölgesinde Mazi Dağı olduğunu bize söylemektedir.
Bunu da belirtmek istedim özellikle. İkinci kısım dediğim işte Tevrat'ın Yahvist bölümünde, özellikle Yahvist diyorum çünkü metin bağlamında Elohimci ve Yahvist bir anlayış var. Tek bir kaynak değil onlarınki. Tevrat'ta toplamda 4 defa Ararat ismini atıfta bulunur. Başlangıç 8.4'te bahsettiğim gibi Ararat tepelerinde atıfta bulunur. Diğerlerinde ise Ararat diyarına atıfta bulunur. Bir örnek vermiş olursak, isim şu an tam hatırlamıyorum. Kürdistan'a göç ettirilen Yahudilerin baş düşmanı olarak gördükleri Asur yöneticilerine bir suikast hazırlayıp kendilerini öldürüyorlar. Ararat. Daha sonra biz bunu videonun içerisinde öğreneceğiz ki Urartu diyarına kaçmaktadırlar. Oraya sığınıyorlar. Oradan anlıyoruz. Değerli dostlar, <clears throat> dediğim gibi burada seçilmiş bir ırk olarak kendilerini Tevrat üzerinden göstermektedirler. Bu seçilmiş ırk olayı sadece Ermenilere ait bir şey de değil. Onların da seçilmiş ırk olarak gördüklerini referans olarak Yahudilerden almışlar. Yahudiler bugün Tanrı tarafından seçilmiş bir ırk olarak kendilerini göstermektedirler. Çok da uzağa da gitmeye de gerek yok. Bu düşünceyi aynı şekilde daha da büyük bir iddiayla savunan Ezidiler dediğimiz melekler dinine inanan Kürtlerin metinlerinde de bunu açıkça görebiliriz. Bunu da açıkladıktan sonra olayı şu şekilde söyleyebilirim. Biraz daha Tevrat içerisinde kalacağım. Tevrat'ın yakın dönem dediğim işte 1000 yıl önce, işte milattan sonra bahsediyorum. Başka dillere çevrilmesiyle, işte Yunanca'dan oraya çevrilmesiyle birkaç metinlerde not almışım. Targum Onkelos daki tabir orada Ture Kardu olarak geçer. Yine Targum Naotit'te Kardun Dağları olarak geçer. Yine Targum Yeruşalim'de gemi Kardun Dağları'na oturdu tabiri olarak geçer. Onların Arapça alanında önemli bir din tarihçisi Saadia Gaon Cibalu Kardu olarak geçer. Tevrat'ın Süryanice çevirisinden Ture Kardu yine bize isim verir. Buradaki Ture için açıklık getirmek istiyorum. Tur Aramice'de dağ anlamına gelmektedir. Görüldüğü gibi burada hiçbir şekilde Ermenilere ait bir iki metin daha vardı. Ararat'a atıfta bulunuyordu. Onları da söylemek gerekiyor. Hiçbir metinde Ermenilere ait olduğunu bize söylememişlerdi bu kutsal kitabın bazı tercümeleri. Tamamen Kürtlerin o kendi dillerinde Kürt ismi olan Kardu ismini vermişlerdir. Burada görülecek ki Kürtlerin bilinçsizliğinden, bu tarz şeylere kafa yormadıklarından ya da devlet hakları olmadığından Az önce ilk bahsettiğim gibi buraları onların Ermenilerin toprakları olarak görmelerinin son derecede doğaldır. Başka konuyu şu şekil, şunu da anlatayım değerli arkadaşlar. Tevrat'ta geçen Ararat tabiri çevrilirken bu Tevrat şöyle ki İbranilerin alfabe hassasiyetleri, alfabelerin bir özelliği var. Sesli harfler geçmez. Burada çevrilirken sesli harf olarak sadece A harfi seçilmiş. A harfi seçilmesiyle yani orijinalde R, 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 T, R, R olarak geçen o bölüme siz A'yı koyduğunda Ararat çıkar. Başa H koyarsanız Hararat, Hararat'ta, Ararat'ta diye isimler karşınıza çıkacaktır. Fakat oraya U harfini sesli harf, o harflerden koyarsak Urartu ismini kolaylıkla bize vereceklerdir. Fakat Ermeniler son dönemlerde bunu da fark ettiklerinden Urartu üzerinden de hak talep etmektedirler. Peki neden Urartu üzerinden hak talep ediyorlar? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Urartu'nun coğrafi sınırları bugünkü onların yaşadığı Ermenistan dedikleri coğrafyalarda Urartuların merkezi var, kaleleri var, yerleşim yerleri var. Bu Urartu dediğimiz işte tarih bağlamında Kürtler kendini Urartu ve Hurilere bağlıyorlar. Burada o zaman buna önlem olarak buraya Urartu ismine sahip çıkıyorlar. Fakat şunu da sormak gerekiyor. Ermeniler Huriler üzerinde hak talep ediyorlar mı? Hayır. Bu şu konuda önemli. Tarih alanında dediğim gibi yine kalem oynatan insanlar bize şunu söyleyecektir. Urartu'nun din, dil ve sanat alanında Ermenilerin ve genetik olarak da Ermeni diyorum, Hurilerin devamı olarak bize göstereceklerdir. Yani Urartular Hurilerin bir devamı ardılıdır. Burada konuya açıklık getirmiş olursak şunu da söylemek istiyorum. Belli bir dönemde, tarihin belli bir dönemlerde biz kayıtlarda şunu biliyoruz. Ermeniler, Kürtler, Kürtlerin bazı dinlere ait işte o Hristiyandır, melekler dinine inanan Ezidiler, yani Kürt Ezidiler, bunlar Süryaniler, başka halklar dünyanın kurtuluşu olarak gördükleri, türedikleri olarak 21 Mart'ta Cudi Dağı, işte biz Kur'an'ın yine o harf özelliğinden dolayı Gudi Dağı olacakken Cudi olarak biz bunu biliyoruz. Cudi'de, Cizre'de birlikte o haç merkezi olarak kullanmışlardır. Fakat ne hikmetse Ermeniler, yani bunu oraya, bu düşünceyi oraya götüren şöyle söyleyebilirim. Oraya da bir açıklık getireyim. Fazla konuyu dağıtmadan, açmadan.
Ermeniler Hristiyan aleminde Doğu tırnak içerisinde Doğu coğrafyasında şöyle bir düşünce, mezhepler arasında bölünmeler var. İsa'nın Tanrı olup olmadığı, çocuğu mu olduğu, oğlu mu olduğu tarzında Hristiyanlar kendi arasında bölünüyor. Ve orada o Süryanilerle, Kürtlerin, işte Hristiyan Kürtlerle, diğer halklarla burada bir çekişme oluyor. Bu çekişmeyle birlikte Ermenilerin buraya uzak kalmasıyla kendilerine dini merkez olarak, en yakın merkez olarak Ararat'ı seçiyorlar. Ararat bugün tırnak içerisinde, yani Ağrı Dağı'nı seçmektedirler. Bu şekilde biz biliyoruz ki, yani gördüğünüz gibi, yani biliyoruzdan kasıt, gördüğünüz gibi burada bir kurguya başvurup yeni bir din merkezi olarak burayı kendilerine seçmişlerdir. Rahat gidip gelme, bu tarz şeyleri göz önünde bulundurmuşlar. Bundan dolayı bugün bu inanış Ararat ve Ağrı Dağı'nın kendilerine ait olduğunu söylemişlerdir. Bu düşünce bugün ne yazık ki Kürtler tarafından da desteklenmektedir. Yani Kürtlerin desteklenmesi şu şekilde: bu toprakları, tarihi ve geçmişini kolektif bir bilinç, yani o şey olmadığından, tarih bilinci olmadığından bu toprakların kendilerine ait, yani kendilerinden kasıt Ermenilere ait olduğunu düşünüyorlar. Tabii bu düşünce kendiliğinden gelişmiş bir düşünce değil. Bu Ermenilerin ve Türklerin, Türk devlet aklının algılarının da bir sonucu olduğunu da belirtmek isterim. Değerli arkadaşlar, videoyu fazla açmak istemiyorum. Kısaca mesele anlattım. Bu meseleyi eğer gerçekten nasıl diyelim, bilgi manasından sizi doyurmuşsam, yani bilim dışına çıkmamışsam bu düşünceler bağlamından, bu videoyu özellikle paylaşmanızı, Kürtlerin gündemine sokmanızı istiyorum. Şimdiden teşekkür ederim.